3 tanesi filizlendi ama daha 2 tanesi filizlenemedi arkadaşlar. Öyle. Şimdi burada aloe vera var. Aloe vera yine bizim böyle büyük bir saksıdaydı. Biz onu kestik. Parça parça böldük. Çünkü orada çok bunalıyordu. Yani bir de su veremeyeceğim bir yere gelmişti. O yüzden böyle küçük kaplara ayırdık. Daha ileride 2-3 tane daha göreceksiniz aloe vera'dan. Arkadaşlar, aloe vera'nın yanında yine adını unuttuğum bir çiçek var. Bu çiçeği ilk aldığımda üstünde turuncu turuncu çiçekler vardı. Ya arkadaşlar, turuncu çiçekler döküldü. Döküldükten sonra bir daha hiç açmadı. Gittim ben bunu ilaç falan da aldım. Yani toprağını da yeniledim. Toprağını beğenmemiştir diye. Suluyorum da. Yani yaprakları yemyeşil ama yani çiçeğini açmıyor arkadaşlar. Bunlar turuncu, kırmızı, başka renklerini bilmiyorum da ben sadece o iki rengini biliyorum açıyorlar. Onun yanında çok sevdiğim bir çiçeğim olan yine Yasemin var arkadaşlar. Daha 3 tane çiçek açtı. Tabii daha minicik minicik açıyor çiçekleri. Siz kuru olduğuna bakmayın. Burası çok şey değil. Buradan canlı da gözüküyor zaten. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şimdi Yasemin yanında yine aynı o dediğim bu çiçeğin aynısından. Ama bu ilk aldığımda bu turuncu değildi. Bu kırmızısı, bu turuncusu. Bu da işte kırmızı vardı. Onlar döküldü. Sonra ben buna yine aynı uygulamaları yaptım. Bunun toprağı yeşil oldu arkadaşlar. İlaç döktükten sonra toprak yeşil oldu. Toprak bulamadığım için değiştiremedim ama toprak alıp değiştireceğim arkadaşlar bunu. Şimdi bu çiçeğin yanında fesleğenim var. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Fesleğen burada değişik, daha büyük bir versiyonu oldu. Buralar daha küçük gördüğünüz üzere ama burası çok büyüdü arkadaşlar ya. Hayır, hani anlamadım. Yine çok güzel. Fesleğenin yanında arkadaşlar, şimdi yanılmıyorsam begonya diye hatırlıyorum. Bu da böyle pembe açıyor. Beyaz da açıyor da benimki pembe. Ben beyaz almadım. Hoşuma gitmiyor çok. Ama bunda çok hoşuma gidiyor arkadaşlar beyaz. Çok güzel. Neyse. Arkadaşlar bu çok solmuştu. Sonra ben buna aldığım ilacı, bunun için aldığım ilacı bu çiçek için buna döktüm. Yani işe yaradı arkadaşlar. Bayağı bir işlev gördü. 3 tane çiçek açtı. 2 tanesini döktü. Sadece yaprakları kuru ya. Arkadaşlar burada yine bir tane de aloe veram var. Dediğim gibi aloe vera çok büyüktü. Biz de küçük kaplara ayrıldık. Böyle arkadaşlar. Botanik bahçem. Görüşürüz. Benim videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.